Salak yorumlar yapıyorlar ya. Yok bilmem işte Güney Koreli erkekler şöyle, yok bilmem böyle, yok bilmem kılsızlar, yok bilmem kaşları yok, yok bilmem saçları boya vesaire. Ya sana ne ya? Cidden soruyorum, sana giren çıkan nedir? Benim gözüme hitap etmiyor diye geçebilirsin yani, ne bileyim sen yapmazsın mesela aynısını. Neden kalkıp hakaret ediyorsun? Onlar senin erkeklik olarak gördüğün ve yazın tişörtünün altında kazak etkisi yapan kıllarına bir şey diyorlar mı? Veya onlar senin ayda bir kere berbere gidip sadece ense tüylerini almana bir şey diyorlar mı? Muhtemelen demiyorlar çünkü kendilerini sizden daha aşağıda görmüyorlar. Fakat sen kendini onlardan aşağıda gördüğün ve aşağılık kompleksine sahip olduğun için bunu yapıyorsun. Kendine bir gram güvenin yok. Daha iyi nasıl gözükebilirim yerine insanları eleştiriyorsun ve geri zekalısın. Bak hadi edepsiz olduğunu bir kenara bırakalım, birazcık geri zekalılığın hakkında konuşalım. Sen bu dilden anladığın için böyle konuşuyorum bu arada. Senin gibi Hanzoların anlayacağı tek dil kabile dili. Bir insanın dış görünüşü yaşadığı coğrafyaya göre farklılık gösterir. Yani bunu anlamak bu kadar mı zor? Ya bu birazcık genetik bir şey. O insanlar öyle olmayı belki de kendileri istemediler. Belki de istediler. Bu hiç fark etmez. Öyle olmaları onların elinde olan bir şey değil. Veya öyle olmaları onlara hakaret edeceğin anlamına gelmez. Bu düpedüz yapılabilecek böyle en kötü seviyedeki ırkçılık ya. Bakın ırkçılığın bile bence bir seviyesi olmalı. Ulan öyle bir ülkede yaşıyoruz ki yani ülkemin ırkçısı bile vizyonsuz. Sebepsiz yere olan böyle saçma sapan bir ırkçılık ya bu. Bir şeyi nasıl söylediğin gerçekten çok önemli bakın gerçekten. Gözüme hitap etmiyor veya ben hoş bulmuyorum demek yerine kalkıp bir insanı yerden yere vurmak aynı şey değil. Sen istemiyorsan sen öyle olmazsın veya senin arkadaşların öyle olmaz yani. Bu kadar yani, niye uzatıyorsun? İnsanda birazcık olsun utanma olur, birazcık. Şu anda Türkiye'de yaşayan binlerce Güney Koreli insan var ve bu insanlar artık bu ülkede yaşıyorlar ve belki de sürekli olarak burada yaşayacaklar. Türkçe anlıyorlar ve belki birçok Türk arkadaşları var. Şu yazdığınız yorumlar veya söylediğiniz salak salak cümlelerin bu insanları ne kadar kırdığı umurunuzda vesaire değil, değil mi? Sizin Koreli arkadaşınız yok diye her Koreliye aynısını söyleyebilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ben yazık. İki arkadaş çevrende bunun gargarasını yapacağım. Belki gülüp eğleneceğim fakat bu kudurduğun gerçeğini değiştirmeyecek.